يا فريز ياكل يا ترى فريز كربب بكى Birkaç tane koyunla geçi görmüşler. Çobana teslim etme. Çobana demiş ki bunu ki götür şeye mahalleye götür buraya yaylaya götür. Ondan sonra biz gidip diğerlerini arıyoruz. Gitmiş aramış bulamamış. E gelmiş çoban diye görev onları get şey yaylaya gelir burada çoban yok. Olan tavar da yok. Ondan sonra bir daha bunlar geri dönüyor. Gider o tavarı aynı bahçe meşesinde görürler. Ben beri arıyorum bulamıyorum. Şimdi bir telefon geldi bazıları bazılar diyor Muş'tadır bazıları diyor bilmem nerede. Bu dağda mesela bu dağ ormanlar, hepsini gezdik. <laughs> ya, valla, ben, <gülüyor> <haberdarID> <gülüyor> Ola, böyle pensesometr nə qoyur. Bir də bulamata. Qola punduğu hepsini gəzdik. Nərələri gətdik ki? Biz bilmirik ki, nədir. Daha yox. Qola belə ağacların altını bilmək altını. Hepsini ara, daşını, altını. Bir yeri qoyma. Tamam. Burda burda, şey, kaybettim. Evet, oynarı ararken yürüdüm, uyudum. Baba, ee, Kaç saat uyudun sen? Yürüdüm beş otuz saat yaklaşık. Evet. Yo, ya, koyunları kaybettim. Hı. Koyunları ararken yürüdüm, tek basında dağdaydım. Evet. Uyudum, uykuda kaldım. Vatanda, Nerede kaldım, uyudun? Yaylada. Öyle. Peki yani. bu kadar millet seni aradı, hiç ses, haberin bana, olmadı? Yok, ses bana gelmedi, haber de benim o gayrım. Adı haberi koyun, benim ben. Abi, umu şunla. Ver, ver, bir gel. Biz köylüler olarak Hatip tane aramaya çıktık. Yayladan kayıp olduğunu haberini duyduk. Ee, yaklaşık evet, 30-35 ya. saattir bulunamadı. Ee, bir vatandaş köylü olarak yayladan barınağa rastgele onu uykuda buldu. Yani bütün köylü seferberlik oldu. Peki hep uyumuş muydu bu hiç? Hep o 35 saat orada yaklaşık 2 gün öyle uykuda kalmıştı. Evet. Böyle uyku tersemliği, yorgun tersemliği sonra da bütün köylüler seferberlik olunca Hatibi orada bulundu. Şey buna bulunmasına sevinmiş. Y'n gwradd galli wedi tiskiol walu i gar